Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Crocs ve benzeri türdeki terliklerin nasıl temizleneceği hakkında sizi bilgilendireceğiz. Gördüğünüz gibi çok kirli bir Crocs'umuz var. Malzemeleri tanıtayım size. Bu kirli terliği bahçede genelde kullanıyorum. Bahçede e, kullandığım için çok kirli, hatta çamurlanmış. Şimdi sıvı Arap sabunu kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi e, silikonlu temizleyici kullanabilirsiniz. Bu banyoda falan kullanılan şeyler, temizleyiciler. Krem kullanabilirsiniz. Bu suyumuz birazdan e, hızlı çekimde sizinle bu, e, yapacağız temizleme işlemini. Sabun kullanabilirsiniz eğer çok hafifse kirler. Gördüğünüz gibi bir ıslak mendilimiz var. Bir de sarı bezimiz var. Dilerseniz temizlemeye başlayalım şimdi. Evet. Hızlı hızlı temizliyoruz. Nasıl temizleneceğine dair. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Arap sabununu öneririz ve fısfısı öneririz. Daha iyi sonuç almak için. Yani e, bu kirlilik kalmıyor arkadaşlar. Hani ne dökülürse dökülsün, yağ dökülmüş olabilir, çamur dökülmüş olabilir. Yeni gibi oluyor terlikleriniz. Gördüğünüz gibi yani rengi bayağı açıldı. Videonun önüne baş, e, getirirseniz zaten e, şeyin tabanının renginin açıldığını da görebilirsiniz. Fısfısı öneriyoruz dediğimiz gibi. Küçük bir suyla yapıyorsunuz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.